Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus Kombi'de 237 hata kodu nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Bu sorunla karşılaştığınız zaman kombinizi resetleyin. Birkaç defa resetleyin. Resetleme işleminin yani herhangi bir fayda göremezseniz mutlaka buderus yetkili servislerini çağırın. Çünkü kod anahtarında cihazın ya da elektronik kartının sorunu olabilir. Değişim, tamir gibi durumlar yaşanabilir. Arızanın net olarak tespitini ve çözümünü tabii ki buderus kombi yetkili servisleri sizler için sağlayacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.